Of. Sabahtan beri işle güçle uğraşmaktan ne bir şey yiyebildik ne işi bir şey içebildik ya. Bardağım yarım duruyor vallahi. Çayı bile adam akıllı içemedim ya. Of, onu getir bunu götür onu kaldır onu indir. Arkadaş bir bitmedi işler ya. Uf, gazetelerde bakamadım hiç gündemde ne var ne yok. Gazeteler. İnternet. Evet. Şuradan biraz gündeme bakalım ne oldu ne bitti bugün. Evet. YouTube Parodi Part 2. YouTube'da sakalından utanmayan adamın kanalında. Sakalından utanmayan adam kanalında. YouTube Parodi Part 2. Ben bunu duydum ya. Bir iki gündür YouTube'da da görüyorum girdiğimde. Bu çocuklar da aldı yürüdü ha. Bir izleyelim bakayım. Bir ben herkes izledi, bir ben izlemedim. İzlemeyen izlesin hocam. Bir de biz izleyelim. Flash flash flash. Dost düşmanı çatlatan düğün. Drift yapan arabanın üstüne nikah kayıtlar. Robin değil mi lan bu? Allah kahretmesin ya. Yani 40 bölüm boyunca bir bu çocuğa baktın bir o çocuğa baktın. İzlemedik değil. Biz de oturduk izledik. Tüh. Bu mudur yani bu işin sonucu? Bari lüle lüle saçlı abiyle şey yapsaydınız, evlenseydiniz da tabii siz bilirsiniz ya. Neyse ne diyelim, Allah kahretmesin diyelim yani. Allah bir yastıkta kocasın diyelim Robin. Drift yapanın üstüne, arabanın üstüne nasıl nikah kıydınız ya? Dur bir açalım, belki fotoğraf falan vardır. Kalorifer kalori aldır. Hayda. Hayda oğlum, onu yemiyoruz bile ya. Yani ben bugüne kadar kaloriferi yiyebilen bir insan göremedim. Kalorifer nasıl kalori aldırır ya? Isınmayalım mı? Açmayalım mı doğalgazı kombi merkez sistemi ya? Geberelim mi istiyorsun abi? Sen de var ya. Yani her şeyden nem kapan olduk ya. Her şeyden hasta olur olduk, kilo alır olduk ya. Ama yine de bakacağım. Bu ablamın değişik dokunuşları var. Farklı konulara iğneleme atıyor böyle. Çıkıyor yani. Değişik bir abla. Twitch onunla bir başka güzel. Twitch.tv/EasterGamersTV. Bak bu çocuğa da kaçtır izleyeceğim bir izleyemedim. Şu çocuğu da açayım. İş yerinde olduğum sürece izlerim çünkü kotadan gitmesin. Eve geçince de izlerim gerçi. Yeni internet bağlattım. Tamam. İzleyeceğim bu çocuğu. Nesli tükenmeyen tek panda. Sevilen yayıcıyla doyasıya röportaj. Oo, güzel insanla. Okuyalım bakalım ne demişler. Hatta bunu var ya telefona indireyim ben. Şey yapam ya. Eve giderken otobüste okurum. Canım sıkılıyor zaten. Nesli tükenmeyen tek pandanın röportajını kaydet. Samsung telefon. Hop. Okey.
Kedisi köpeği, anam. Kedisi köpeğini yedi. Arkadaş ne çekti bu kız ya? Al işte. Bu da bunu böylesinin başın. Bu kızın başına gelir. Ne güzel kız ya. Ne kadar iyi bir insan. Kedisi köpeğini yedi ne ya? Beril Sergün'ün kedisi kendisine yem verilmiyor diye ailenin biricik köpeğini yedi. Çoğu şimdi nerede? Nerede olacak? Midede. Allah'ım yarabbim, dur bunu da açalım. Kedisi köpeğini yedi. Çok çok geçmiş olsun ya. Tekno Küvet. Tekno Küvet yine dolu dolu. Her hafta küvette ünlü bir konuk. En iyi oyuncu keseleri, haftanın köpürenleri. Yarı çıplak tanrı randımanlı teknoloji portalı Tekno Küvet. Vay, güzel. Bakalım neymiş. İzlenebilir. İstanbul Bağcılar'da YouTuber paniği. Panik olur tabii. Olunmaz mı? Adam cayır cayır trafik canavarı gibi, canavar gibi içerik üretiyor ya. Çat çat çat. İnsanlar tabii panik olacak. Hani buraya YouTuber mı gelmiş lan diye. İstanbul Bağcılar'da YouTuber paniği. Vay be. 7000. bölümünü çeken çocuk durdurulamıyor. 7000. Minecraft bölümü bitmediniz ya. Eş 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 küp koy. Eş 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 küpten dünyaya bitmedi arkadaş. Ne acayip bir şeymiş bu Minecraft. Yeni bir dönem başlıyor. Gamecell'de Talha Aynacı ile yeni bir dönem. Hocam güzel insanın bu yeni dönemi de güzel olsun ya. Eyvallah, bir bakalım buna da. O ne? Allah'ım eşek kadar haberi gör, burada okuyorum ya. Tottenham boşta, Cuma'ya gidiyorum diyerek tesislerden ayrılan Pochettino geri dönmek için sözleşmesi feshedildi. Tottenham şimdi yeni menajerini arıyor. Anam! Aba! Pochettino Cuma'ya mı gidiyormuş lan? Salak salak şeylere tövbe estağfurullah. Pochettino'nun lan Tottenham'ın boşta olmasına değil de Pochettino'nun Cuma'ya gidip gitmemesine mi takıldın ya? Allah'ım ya Rabbim, bir dakika şu anda, bir dakika. Necmettin'i aramam lazım. Aç oğlum, hadi Neco. Hadi Neco. Önemli oğlum. Boş Tottenham boşta kaçmasın bu. Alo. Ha Necmettin. Lan. Sekretermiş ya. Bu telefonu da kıracağım yemin ediyorum ya. İşe yarayacağı zaman da açılmaz. Hayda, meşgule düştü. Aha o arıyor. Dur. Heh. Alo. Ha Necmettin. Aradım, sekretere düştüm ya. Bırak şimdi tüneldeyim falan, bunları geç. Neco beni dinle. Şşt. Kulüp işi var. Evet. Dur Allah Allah belanı deme ya. Hayır hayır dur, küfür et. Şşt, tamam lan ne diyorsun? Küfür etme dur. Manyaklaşma. Allah Allah ya. İş getirdik, iş buldum herhalde ya. Bir dakika dur, çok heyecanlıyım. Farklı mecraları, farklı insanları, farklı bir ülkeyi göreceğiz belki. Oğlum aç gazeteyi aç. Telefondan aç. Büfeden gazete al aç. Her gazetede yazıyordur eminim bu haber. Tottenham boştaymış lan. Tottenham. Hani İngiltere'de olan. Heh evet. Bak diyor ki Pochettino diyor Cuma'ya gitmiş de gelmemiş diyor. Tesislerden ayrılmış bir daha gelmemiş. Bugün pazar lan. Bu adam gelmez ben söyleyeyim. Bak beni iki yazın.
Beni iki yazdır. Biliyorum bir önceki kulüpten ayrıldığımızda hani para almamız gerekirken para verecek duruma düştüğümüzün farkındayım. Biliyorum orada bir iş, o bizim eşekliğimiz. O senin eşekliğin Necmettin aslında. Ama ben onu kendi eşekliğime sayıyorum, tamam mı? Biz o parayı veririz hocam. Tottenham'a bir gidelim. Onu da veririz. Ne verirsen veririz ya. Ne isterlerse veririz. Ha. Ha senin bundan haberin var mıydı? Ulan insan bir haber verir, Allah kahretmesin. Ben şunu okur okumaz ilk seni arıyorum ya. Bir haftadır haberim vardı. Bu adam bir hafta önce mi Cuma'ya gitmiş? Bir haftadır yok mu lan bu adam? Bir haftadır Tottenham boşta mı? Puh, Allah kahretmesin seni Necmettin. Tamam dur. He. Beni iki yaz. Onu birinciye geçin oğlum. Onu al şey yapalım. Götürelim kimse. Yiyelim, içelim, içirelim, dövelim. Onun yerine ben geçeyim lan. Aynen. Aynen. Yarım saate Aspava mı diyoruz? Geliyorum. Onu da bulun. O birinci kendini birinci yazdıran Tottenham'ı onu da bulun. Beni iki yaz. Ben gideyim Tottenham'a lan. Tamam mı? Oğlum iflah oluruz vallahi. Ha ben vallahi alacağım bir şey yok. Ben şimdi valizle çıkacağım zaten evden. Bir terlik alırım. Don alırım. İki atlet alırım. Bir de telefonla şarj aletini alırım. Tamam oğlum, İngiltere'ye hazırım ben. Pasaport zaten var. Ha, tamam. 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 İşte bu kadar. Tamam, öptüm. Haydi yarım saate geliyorum. Ertesi gün uçuyoruz. Öpüyorum. Kapat. Allah'ın cezası herif. Manyak, bir haftadır biliyorum ben diyor bunu ya. Çok iyi oldu ha. Tottenham'a gidersek vallahi. Allah'ım nereden alacak? Nereden aldı, nereden verdi ya. Çok iyi oldu bu ha. Vallahi Pochettino gitti. Ben Mote ne ya? Vallahi heyecandan konuşamaz oldum. Ben Mete Poşetçi olarak orada gayet iş yaparım ya. Var ya ne güzel olur ha. Ne güzel olur. Döverim oyuncuları falan. Ben bu takımı şampiyon yaparım. Neyse heyecan, keyiflendim. Keyiflendim vallahi. Keyiflendim. Dövmelere doymuyor. Yeni rakiplerini bekliyor. Mete Çaysever değil mi lan bu? Hocam izleriz varsa yeni rakiplerini. İyi tokat diyordu zamanda. Tak tak gönderiyordu yani. Eyvallah. Antrenmanda ısınırken yanan futbolcu kim? Allah Allah. Lan nasıl antrenman yapıyorlar arkadaş? Ben Tottenham'a gidersem bunları iyi takip etmem lazım ya. İnsan manyak. Baksana antrenman yaparken yanan, ısınırken yanan futbolcu ne demek ya? Nasıl ısıtıyorsunuz ya? Terminator mu yetiştiriyorsunuz, futbolcu mu ya? Neyse. Tottenham boşta. Gidiyoruz. İngiltere'ye. Gidiyoruz.